Beyin aslında muazzam bir süper bilgisayar gibidir. Sadece ona verdiğin yönergeleri takip etmekle kalmaz, aynı zamanda sürekli olarak kendini anlattıklarına inanır. İşte burada devreye giren gerçek bir bilim var. Nöroplastisite. Beyin, birlikte ateşlenen nöronları birbirine bağlayarak şekillenir. Kendi kendine söylediklerin, beyin yapını, inanç sistemini, davranışlarını, düşüncelerini, hissettiklerini ve hatta yaşam gerçekliğini belirler. Beyin, seninle sıkça paylaştığın hikayelere ve zamanın nasıl algılandığına dair anlatılara dayanarak gerçeklik yaratır. Bu bir bilim kurgu değil, tam anlamıyla gerçek bir bilim olan nöroplastisitenin gücüdür. Önemli olan, beynin bu süreci otomatik olarak yapmasıdır. Ancak seçim senin elindedir. Şu anda beynini yeniden programlamaya başlayabilir, kendi hikayeni yazabilir ve gerçekliğini şekillendirebilirsin. Beynin sana sürekli anlattıklarına inanmak gibi bir seçeneği yok, ancak senin var. Kendi iç dünyanı keşfetmeye ve olumlu bir değişim başlatmaya hazır mısın?